Boyalısını kullanıyorum ben. En fazla kamburlaşıyor. Şey yapmıyor, dökülemiyorlar.
Gerek yok abi, niye dıştan montalama yapayım? Ben şey gibi yok öyle.
İçeriden şey de vurabilirsin abi. Sıvılar vardır.
He?
Hocam bugün iş yok mu lan?
Bugün iş yok abi.
Abi gerek yok ki. Ben dış montalama yapıyorum zaten.
Öyle deme.
Yap abi, montalama yap.
Eğer şeyse bak atlama onu.
Ne montalama lan?
Sadece mutfağın duvarın olsun.
Ha dıştan.
Peki ya böyle böyle benim evim nemlenme yapıyordu içeriye doğru.
Ya. Bak 3 milyar. He.
Dışarıda montolamayla kestim de içeri vurulan da sıvı varmış işte. Sor al onu. Ne yapıyor biliyor musun abi? Dışarıdan şey kesiyorsun. O içeride kalan şey kurumadığı için yine sirayet ediyor. O sıvı vursan yapmıyor.
Bunu yaparım abi.
Sadece dolabın geldiği duvara da vursan yeter. Öbürünün çünkü açık olacağı için şey oraya atar.
Zaten bir dolabın olduğu yerde var. Diğerlerinde yok.
Hoca şey var. Havuz örtümleri var.
Zaten öyle bir şey galiba tahminimde olanlar.
Rıza.
Çift bileşenli dedikleri şey.
Rıza. Mutfakta zaten bir dolabın bağlayacağı yerde var.
Bir sürüyorsun.
Başka yok.
Montala bir de sıcak soğuk bir şey tamam mı? Onu bir sürü daha rutubet yap.
Abi, geçen aynı şey çapraz tarafındaki su alıyordu. Yalıtım yaptılar. Ona dedim ben abi dedim bak böyle böyle. Bir de devam ediyor. İşte onu kestim bir daha yapmaz ya. Her taraf küflendi içerisi.
Aynı ruloyla fırça sürer gibi sürüyorsun ya.
Ama şimdi mantolama yapınca.
Ruloyla fırça sürer.